Arkadaşlar yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün benim bebeğim oldu. Az önceki videoda zaten izlemişsinizdir. Geçen hafta çektiğim videoda. Ve bugün benim şimdi Alya evi temizliyor arkadaşlar. Birazdan misafirler gelecek. Benim bebeğimi görecekler. Bu arada arkadaşlar cinsiyetini bilmiyorsanız erkek oldu arkadaşlar. Ama daha isim takmadık. Cinsiyet partisi de yapmamıştık. Onu unutmuştum arkadaşlar. Alya hamileyken. O bölümlerde falan. Ondan şimdi söyledim. İsim takacağız bu bölümde de. Yani böyle karışık bir video olacak. Böyle misafirler gelecek. İsim söyleyecek. Nasıl falan işte. Oylama falan yapılacak. O isim takılacak. Mesela. Ya da kura çekilecek. Öyle. Şimdi misafirler geliyor. Aliye ya da evi temizliyor. Birazdan misafirler gelecek. Ben de oturup televizyonumu izleyeceğim. Bebek yukarıda zaten. Uyuyor şu an. Ama uyandıracağız birazdan. Neyse. Şu televizyonu bir izleyeyim bakalım. Neymiş acaba? Oh. Son anda geldim eve. Ay havuza düştüm. Tabii arkadaşlar hava çok soğuk. Bakın mont giydim ben. Şöyle göstereyim. Neyse birazdan Samet gelir de kapıyı açar. Ay kapı çaldı. Açayım bari. Samet kapı çaldı. Tamam aç. Aa Enes hoş geldin. Çıkar montunu gel. Samet kardeşin geldi. Tamam girsin. Montunu çıkarsan. Ev sıcak. Ah. Gir bakalım. Bebek nerede, uyuyor mu? Evet uyuyor. İlk gelen sen oldun bu arada. Daha Selim Enes gelecek. Babam günler daha gelmedi mi? Evet gelmediler. İyi gel. Oturun siz. Ben yemeği hazırlayacağım. Çünkü birazdan Selim Enes'liler gelecek.
Peki o bebek uyanınca gösterebiliyor musunuz?
Patron gelecek. Göstereceğiz zaten. Ondan geldiniz ya siz de.
Tamam.
Şöyle yemeği hazırlayayım dur. La acaba pişti mi tavuklar? Ben bir bakayım dur. Oo baba bak pişmiş 7 tane tavuktu. Dur çıkartayım ben şunu. Heh. Ay kömürümüz de az kaldı. Kapat şu ocağı.
Aşkım.
Ne?
Ocak kömürle mi pişiyor bizimki?
Ha kömür de pişiyor. Ne olacak?
Bizimki kömürle pişmiyormuş sana Enes'inki.
Öf. Samet ya. Minecraft dünyası işte. Dur tabak almayı unuttum. Masayı dizmek çok zor işte.
Minecraft dünyası diyor da yani çeşmemiz var.
Tamam Samet, boş ver. Tamam. Burada Selim Enes ve eşi oturuyor. Şurada da Patron otursun. Yemeği hazırlayayım. Tamam, suları da çıkartayım. Bugün tavuk yemeği var ona göre. Pişirmezseniz üzülürüm. Neyse. La. Ah Selim Enes nerede kaldı acaba? Aa geldi. Dur. Gir.
Bebek uyumuyor değil mi?
Evet uyuyor. Gir.
Dur şuraya kapatabilir misiniz?
Girsene baba. Tamam kapatırım. Siz girin ya. Hava da soğuk. Yağmur geçmiş. Heh. Son anda ya.
Daha yeni geçti vallahi.
Ben şu kapıyı bir kapatayım.
Yağmurda vallahi atımla gittim. Orada arabam yok.
Babacığım da ben de bile montumla geldim ya.
Yemekler hazırmış.
Neyse.
Oo Enes.
Evet şimdi isim takacağız tamam mı çocuğa? Önce yemekleri yiyeceğiz. Hemen yemeyin Selim Enes babacığım. Bebek uyansın yani. Önce yemeğimizi yiyelim bence ama daha patronla şey gelmedi.
Ya doldurmaz ya şimdi.
Hatice Hanım gelmedi yani.
Tamam o zaman onları bekleyelim.
Annem yani kayınvalidemgiller gelmedi yani Hatice annem.
Dur ben de onları bir alayım. Ben de
Hatice annem.
Ay evladım.
Aa geldi herhalde dur.
Yok ya.
Dur geldi ben de kapıyı açayım.
Aa Hatice hoş geldin, gir. Hatice anneciğim gel.
Şey nerede kaldı Öykü?
Öykü gelir birazdan. Daha patron gelmedi. Öykü şey ya evi toparlıyordu. Gelir birazdan. Ah, tamam, her şeyin mükemmel geçmesini istiyorum.
Bence biz yiyelim ya.
Hayır yemeyeceğiz daha yemek. Herkes gelsin.
Tamam neyse. Oturalım şöyle abi.
Samet, Enes eviniz gözüküyor burada. Ne biçim bir eviniz var ya. Gökdelen gibi. Öf. Ah.
Ya ne güzel işte. Evleri var gökdelen gibi. Çok severim öyle evleri.
Aa, Öyküyle patron da geldi, dur.
Aa, camdan gözüküyorlar.
Girin girin. Hı. Tamam. Evet, herkes geldi. Toplamda 7 kişiyiz. Artık yemeğe başlayabiliriz. Oturun çabuk. Sonra bebeğin ismini koyacağız. Ben şuraya oturacağım. Hı. Hadi gelin teker teker oturalım. Hadi bakalım oturduk. Bismillah diyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım bakalım. Suyumu da içeyim.
Yemeği çok severim
Birazdan zaten bebek uyanır da gösteririz size. Çok tatlış biliyor musunuz?
Tabağa koyayım şöyle. Tabak yemeği de çok severim.
<laughs> Ay keşke bir
Şaka şaka. Sabah eriklik mi?
pasta kesseydim ya. Öf. Karpuz falan alıverirdik.
<laughs> Bizim evde her şey var.
10 dakika sonra. Heh, tamam. Masa girişi de topladık. Tabak kalmış mı? Kalmamış. Tamam. Ben bir mutfağı toplayayım. Ah, Öykü. Acaba televizyonda ne çıkmış?
Ya.
Aa, bebek ağlıyor, koş.
Ay benim hemen bakmam gerek.
Öykü gel arkamdan. Ay düştüm ya.
Kaçıncı katta bebek?
Ya yatak odasında işte, gel.
Ha, yatak odasında. Orası en üst katta galiba.
Oğlum iyi misin? Dur alayım kucağıma. Geldim geldim Öykü. Hadi çıkalım.
Üf, kapı açık kalsın en iyisi. Ben bebeği götüreyim.
Bebek geldi.
Tam yatıralım şuraya, bir şey falan yapalım. Dur ben bir emzireyim şunu. 10 dakika sonra. O son anda uyandı, kendisine geldi. O son anda kendine geldi. Çok şükür. Ah, hadi bakalım. Ya çok tatlı maşallah. O benim canım torunum.
Oo çok tatlı.
Ah, hastane nedeni nasıl baktınız be buna? Çok yaramaz bir tipe benziyor. Anca ağlayıp durdu ya Hatice anne. Öf.
Ben niye anladım çocuktan?
Neyse.
Zamanında 5 çocuk doğurduk. Hepsini de büyüttük.
Ama işte çok yaramaz. Neyse. Şimdi isim bulmamız gerekiyor oğlana.
Şey olsun Şaban.
<laughs> Sağlam mı?
Bence şey olsun.
Tamam, herkes kararlarını alsın. İşte deftere yazacağım.
Eymen olsun.
Hadi bakalım. Hatice anne senin dediğin, istediğin isim neydi?
Şaban.
Heh, tamam, yazıyorum hemen. Nedir? Büyük harfle yazayım. İsimler büyük harfle yazılır çünkü.
Ya ne gerek var ya.
Neyse. Selim Enes babacığım, senin istediğin neydi? Peki Selim Enes babacığım, sen ne olsun istiyorsun?
Selim.
Tamam. Tamam. Samet aşkım sen ne istiyorsun? İsim? Bebeğimizin ismi ne olsun?
Ömer.
Ömer mi? Ne biçim bir isim? Modası geçti ama neyse. Yani iyi yine de. Ömer de olur aslında. Tamam. Enes sen ne istiyorsun?
Bence Atlas.
Ne?
Atlas.
Atlas kız ismi değil mi?
Erkek ismi.
Ya kız ismi.
Erkek ismi.
Tamam, Alparslan olsun. Alparslan. Alparslan. Peki Öykü sen ne istiyorsun? İsim. Oğlunun ismini ne istiyorsun?
Ben mi?
Düşün biraz.
Karar veremedim.
Tamam. Seninkini ben mi bulsam? Yok ya. Tamam. Seninkini boş bırakıyoruz Öykü.
Ha. Galiba buldum.
Hani ne olsun? Hadi söylesene Öykü.
Han. Emirhan olsun.
Tamam. Patron sen ne istiyorsun isim? İsim söyle.
Şöyle olsun.
Hadi hadi.
Kenan.
Ne?
Kenan.
Kenan. Kenan doldurmuştan gelmiş. Neyse. Oldu değil mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hadi ben de yazayım dur. Ben de yazayım. Tamam ben de Doruk istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi Hatice annenin cevabı Şaban. Kim Şaban isminin olmasını istiyor?
Vallahi ben istiyorum.
Kim o?
Senin beni.
Tamam. Hatice anneye bir oy. Tamam. Hepinizi teker teker sayacağım. 10 dakika sonra. Tamam, oylar verildi. 3, 2, 4, 1'imiz var. Tamam.
Ya ama Alparslan olacak ya. Evet Selim olsun.
Tamam. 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 Tamam.
Takipçilere soralım.
Tamam. Tamam. Öncelikle Selim, Kenan ve Doruk isimleri. Hangisi olsun?
Takipçilere soralım.
Şimdi ama takipçiler cevap vermez ki ya. Çok az takipçiler var. Tamam, şimdi o piti piti yapacağım tekerleme. Tamam. Açıklıyorum. Bebeğin ismi Doruk olacak. Evet, Doruk ismi. Hadi bakalım. Artık bebeğin ismi Doruk. Kimliğini de yarına yazdırırız. Neyse arkadaşlar.
Doğum belgesi var mı?
Neden bileyim be ben. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Haftaya görüşürüz ve bye. Bye.